Ne desen haklısın. Ne racon kessen haklısın. Yüzüme bakmayıp gidip Viktor'un masasına da otursan haklısın. Silahını çekip bana ihanet ettin deyip kafama dayasan sık derim. Buradaki herkese de hak ettim. Sakın kanımı dava etmeyin derim. Uzun lafın kısası özür dilerim kardeşim.
Açıkçası bunları duymasaydım, özellikle bunları senden duymasaydım, bu lafları bana Şahin Ağa ya da Tipi Aga'yla göndermiş olsaydın, öfkem dinmezdi. Ben sana reis demişim. Seni reis bilmişim. Sana ihanet etmem demişim. Sen benim ölüm emrimi vermişsin. Bu öyle kaldırılacak bir şey değil. Ama 40 yıllık arkadaşın, dostun Selim Ağa ihanet içinde masadan kalkınca bütün gece düşündüm. Senin düştüğün durum benimkinden daha kötü reis. Ben hakkımı helal ettim. Bu mevzuyu da yaşanmamış kabul ettim.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Bunu unutmayacağım.
Baş tacısın dadaş.
Ulan Ateş. Şu sendeki şeref haysiyetin zerresi Suphi'de olsaydı bu duruma düşmezdik.
Ne diyorsun Ahmet? Biz burada Selim diyoruz. Sen Suphi de Suphi. Başka bir şey demiyorsun.
Hakikaten Ahmet. Selim hiç mi zoruna gitmedi? Suphi, Suphi deyip insanı tüketiyorsun.
Selim ne oldu? Bitti bitti. Yaşasa da bitti. Kafasına sıksa da bitti. Namı da bitti. İsmi de bitti. Kardeşliği de bitti. Çok üzüldüm. Ama o Suphi ne durumda? Yaşıyor. Beni kazıklamış. Hepimizi satmış. İsmi var, namı var, parası var, yaşıyor. Selim gibi bir baba yiğidin bittiği bu dünyada Suphi nasıl yaşıyor? Onu da siz söyleyin bana.
Ben isterdim ki Ahmet, Selim bitmesin. Suphi gibi gitsin otursun hasmım olsun ama bitmesin. İsterdim ki Selim bitmesin.
Hızır Reis. Eksiği tamamlamak için demiyorum. Ama senin için Selim neyse o olmaya, Ahmet Ağa için Suphi neyse o olmaya hazır bir kardeşiniz var burada.
Ateş haklı dadaşlar. Duygusala bağlamayın.
Sen dün gece bağlamadın mı Selim'in karşısında?
Sorma Şahin Ağa. Bütün gece ağladım. Ablam başımdaydı. Dedi ki, kardeşim, kaderin önüne geçemezsin.
Geçtim dedim abla, geçtim. Selim kardeşimin kaderini, tarihini, saatini söyledim geldim.
Eğer kader senin dediğin gibi olursa ben Şahin değilim.
Ne demek o?
O nasıl bir kadermiş ki üşümesinin önüne geçemeyen bir faninin iki dudağın arasında olsun.
Yapmaz diyorsun yani. Selim kaçar mı? Ne diyorsun Şahin'e?
Yapar diyorum. Ama bu dedi diye kader değildir. Onu diyorum.